Sayın izleyenler, beklenen E Y T açıklaması yapıldı. Dün akşam Vedat Bilgin E Y T açıklaması yaptı. İşte açıklaması, E Y T'yi soruyorlar. E Y T konusu Türkiye'nin önündeki en önemli konulardan birisi. Beni arayan arkadaşlarımız, beni arayan gazeteciler, E Y T'li olanlar hep şunu soruyorlar. Neden uzadı? Uzamasının sebebini söyleyeyim. Herkesi dinlemek zorundayız. Şunu öteleyin, bunu öteleyin diyenler oluyor. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesini kapsıyor. Fakat o zaman henüz bizde dijital kayıt sistemi yoktu. Bunların büyük çoğunluğu iş değiştirmiş, evrakları kaybolmuş. Bütün bunları organize etmeye çalışıyoruz. Bu ayın sonuna kadar meclise getireceğimi söylemişti. Çalışmaları tamamladığım zaman Yüce Meclis'te paylaşacağım. En kapsamlı düzenlemeyi yapacağımdan kimsenin endişesi olmasın. Gerçekçi bir çalışma yapmamız lazım. AK Parti'den E Y T'de yaş sınırlaması açıklaması, AK Parti Genel Başkanı Yardımcısı Numan Kurtulmuş da katıldığı canlı yayında, E Y T'de yaş sınırı olacak mı sorusuna yanıt vermişti. Kurtulmuş, bunların hepsi, bütün seçenekler konuşuldu. Son aşamaya gelene kadar müzakereler devam edecektir. İmkanlar çerçevesinde buna bakmak lazım. Büyük bir kesimin beklentilerini karşılayacak bir durum çıkacak. Herhalde meclisteki bütçe görüşmeleri sonrasında gelecektir. Son noktada hangi kararın çıkacağını görüyoruz. E Y T ile ilgili ne söylendiyse en uçuk fikirler bile biliniyor. Bundan sonra vatandaşımızın beklentisi ve imkanlar çerçevesinde sonuca gelinecektir, ifadelerini kullanmıştı. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yürürlüğe giren dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi, erkek için yirmi beş, kadın için yirmi yıl ve prim ödeme beş bin gün. Şartlarının yanına bir de yaş şartı, kadın için elli sekiz, erkek için altmış yaş gündeme getirildi. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanların yeni şartlara entegrasyonu da sigortalılık süresine göre kademeli olarak sağlandı. Böylelikle, emekli olmak için üç şartın, sigortalılık süresi, prim ödeme ve yaş şartının, birlikte sağlanması gerekli hale gelmiş oldu.